Herkese merhaba, ben Berkay ve yanımda da ikinci Berkay. Bugün birlikte Survival oynayacağız. Değil mi Berkay? Ve inekleri böyle döveceğiz.
Gel.
Oh, suyun içine düştüm. Bu bizim ilk videomuz sayılır.
Oğlum sen şey araştırırsan kes ağacı kesiyorsun. Ben hemen şuradan inekleri öldürürüm.
Oğlum kömür buldum, kömür. Ha işte ben önceden bir video çekmiştim ama arkadaşım da çekti ama yüklemedi. O yüzden bizim ilk videomuz sayılır değil mi Berkay? Oo, burası neresi? Ah gitti. Neyse ben ağaç kesiyorum.
Ben de 9 tane et oldu bile.
Oğlum koal gördüm. Orada hani bir tane su birikintisi var ya.
Evet.
Hani ben içine düştüm demiştim.
Evet.
Orada kömür var oğlum.
Oha, nerede ben göremiyorum.
Bilmiyorum oğlum. Oğlum yanına TP'lensem mi ki?
Oğlum sen odun topla boş ver.
Oo, odunumu istiyorum ben. Odunum, güzel odunum. Ah, odunumu aldım. Oo, değişik renkteki ahşap parçaları. Ha evet, bu 1.2.4.4.1.2.4 teker işte.
Oğlum biraz etlerden yemek zorundayım çünkü 3 tane şey yani şey kalmıştı. Et bilmem nesi.
Şey kalmıştı oğlum. Evet.
Oğlum ineği kendi etiyle dövüyor.
<laughs> Cani cani ineği kendinden bir parçayla öldürüyorsun oğlum. Buna katliam derler. Oo!
Katliamları severim.
Katliamları seven çocuk. Çünkü o da bir katliam. <laughs> Oğlum ben taş topladım. Taş.
Oğlum kömür toplamak mı?
Hayır. <laughs> Ama oğlum, kömürler senin orada var zaten.
Oğlum gene dakikayı tutmayı unuttum. Hayır. Yani ne zaman 15 dakika olduğunu asla kimse bilemeyecek. Ta ki video bitene kadar.
Evet, Berkay'dan yol yürü şarkısı.
<laughs> Oğlum sence burası güzel bir seed mi?
Efendim oğlum?
Oğlum bura güzel bir seed mi sence?
Evet, biraz olsa.
Oğlum seed'e ne yazdım biliyor musun?
Popo.
Evet. <laughs> Popo yazdım, böyle güzel bir seed geldi. Eğer bir gülme sesi duyuyorsanız kardeşimindir. Of of. Kömür gibi yanmıyorum ama güneş gibi yanıyorum. Oh! Oğlum et topla bize. Akşam yemeğinde et istiyorum lan. <laughs> Oo, çakıştık. Oğlum bende 37 tane wood var. <laughs> 38, 39, 40, 41. Yani manyak gibi var. Oğlum sen o yerden niye ayrıldın? Ayrılmaman gerekti. Oğlum evimizin rengi biraz iğrenç olacak.
Oğlum şeye baksana. Skype'a. İşte bak.
Oğlum Skype'da 24 dakika olmuş konuşmamız.
Hayır oğlum bir şey yaptım ya.
Oo oğlum bakamam, video arasındayız. Oraya bakarsam oğlum videoda da gözüküyor. Oğlum bir 64'lük wood yapacağım yani. Acaba çok mu sıkıcı geçiyor? Hayır. Ha. Tamam. O zaman ben şu bir 64'lük yapayım. Arkadaşım yemek yiyecekmiş. Yemek yediğinde döneriz. Haydi. Güle güle. Tamam. Evet, geri döndük. Berkay da geri döndü. Fakat siz fark etmediniz ama neyse boş verin.
Neyse bende bir 64'lük bir de 3 tane wood var. Oha, 4 64'lük bir de 4'lük şey oldu. Neydi? Wooden planks. Oha, bir 7 tane şey olmuş. Neydi onun da? Fidan. Hadi oğlum ev yapımına başlayalım. Oğlum sen neredesin?
Ben oğlum evi falan çabuk gel.
Oğlum en son baktığımda 6 dakika geçmiş. Şu an kaç dakikamız var? 9. Ha evet oğlum.
Ben 64'lük yapmışsın.
Oğlum neredesin? TP'leniyorum sana.
Tamam.
Heh, tamam oğlum. Ben böyle seviyorum. Böyle dışarıdan bakmayı eğlenceli oluyor. Ve iğrenç olacak.
Seninkinin rengi de mi iğrenç?
Evet oğlum. Oğlum ben kendime dışarıdan baktım. Ben evi çok büyük yapalım diyorum. Çok eğlenceli olur. İlk gün olsun benim için fark etmez. Ama güneş batıyor. Aa! Canavarlardan nefret ederim.
Hemen yapalım.
Oğlum ben başladım bile yani. Sen oğlum üstten git, ben alttan gidiyorum oğlum.
Abi ben bir şey
Vallahi ben hiç bakmadım ha kaç çarpı kaç olduğuna. 1,
biraz
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ah, boş ver. Düzenli olsun o yeter.
hemen yapmalıyız.
<laughs> Ah! Bana wood koyuyor. İnekçikler de meh falan diyor oğlum. <laughs>
<laughs> İnekçikler.
İnekçikler. Yeni moda sözcükler. İnekçikler. İnekçikler.
Sen hiç acıkmadın mı?
Acıktı mı oğlum? Çok açım oğlum. Ha, seni bile yiyebilirim.
Aa!
<laughs>
Seni zombi olsun, olsun.
Ve zombileri sevmiyorum tamam mı? Oha, daha demin inek bizim eve girecek internet.
Oo, şapşal inek.
.com.
<laughs>
Oğlum benim wood'um kalmadı.
Benim var oğlum. Al oğlum, sana kusayım mı oğlum?
Hayır oğlum.
Kusuyorum oğlum. Kusuyorum oğlum, kusuyorum. Kustum.
Oğlum hayır kusma. Yani atma ya da her ne yapıyorsun artık?
<laughs> Ben kusarım oğlum. Ben çünkü evimize inek girmiş. Mal inek. <laughs> Buradan kaçış yok oğlum. Buradan kaçış yok. Ve biz kömür bulamadık. Neyse, fırın var en azından. Şimdi en kötü saldırı Creeper saldırısıydı. Creeper'da pop olduğuna göre ve şimdi evimizin tavanını tamamlamamız lazım. Tıt tırı tıt. Yeni görev. Evin tavanını tamamla. Oğlum ben fırında şeyi pişiriyorum oğlum. Odunu. Odun pişirelim oğlum. Lezzetli lezzetli yiyelim.
Oğlum dur et koyacağım ben. Sen koyma oğlum oğlum.
Al oğlum. Aa! Çubuklarım. Şurası.
Oğlum sen evin üstünü tamamla, ben de odun kalmadı.
Tamam oğlum. Sana biraz... Oh, Creeper mı? Gördüm acaba ben. Evet, Creeper. Oğlum burayı niye açtı?
Oğlum ben açmadım ki.
Kim açtı o zaman? Herobrine mi açtı?
Herobrine yok ki.
<laughs> Herobrine'i suçlayalım. Oğlum acaba şimdi uyusak mı? Oo, Creeper.
Oğlum oda yaptın mı? Hayır şey yatak yaptın mı?
Yatak yapmadım ama bende wool yok. O diğer şeydeydi değil mi?
Evet oğlum.
Hayır.
Oğlum ikimize de ayakkabı yaptım. Gel al.
Ayakkabı mı?
Evet oğlum.
Oo, ayakkabı. <laughs> Oğlum ayağımda çok komik duruyor.
Ayak. Aynen oğlum. İğrenç duruyor bak.
<laughs> Ne yapalım oğlum? Yarım yarım şey de olsa yetinmeliyiz. Ve Berkay'dan şapşalca konuşmalar. Tabii kendimi kastediyorum.
Oğlum senin ne kadar odun kaldı?
Oğlum 21 tane yani.
Yetmez ki.
Galiba çok büyük yaptık. <laughs> Ama ben büyüğü severim oğlum. Büyüğü.
Oha zombi sesi. Oğlum içeri girerse elimiz. Oha. Oğlum ineği bir öldürdüm, osuruk gibi 1000 tane şey çıktı yani.
Evet oğlum, yetmeyecek. Hayır.
Burada kömür de kalmadı.
Lo. Acaba...
Pişmemiş osuruklar ya.
Oo, pişmemiş osuruklar. Ben pişmemiş osuruk yemek istiyorum. Ve zehirlenmedim pişmemiş osuruktan. İnek etlerini severim. Çünkü inekler.
Oha, bir yedim doldu yani. Fullendi.
Oğlum ben dolu yedim. İki tane şey biftek yedim oğlum. 3 tane de davuk eti. Dal davuk gibi. Acaba yerdeki dörtleri alsak mı ki? Ya da ilk günümüzü madenlerde mi geçirelim?
Oğlum boş ver, kalalım böyle, bekleyelim sabaha kadar.
Hayır oğlum, hem de oğlum 2 dakika kalmış. 2 dakika sonra oğlum. Videoyu kesmek zorundayız. Acaba şimdi videoyu durdurup sabah olmasını mı beklesek?
Evet arkadaşlar, biz şimdi videoyu durduralım. Sabah olunca yeniden başlayacağız.
Heyecanlı bir yer olunca ben videoyu açarım. Haydi güle güle. Zamanımız boşa gitmesin. Oh! Evet, başlattık ve çok heyecanlı. <laughs> Neyse, videoyu
Arkadaşlar gördüğünüz zaman iki tane örümcek evimize girdi tabii ki de Berkay. Kahraman sabır sayesinde yani.
<laughs> heyecanlı geçiyor sürekli.
O bak gel çabuk oğlum, Enderman giriyor. Enderman'ı göster oğlum.
Ha, nerede oğlum? Nerede göremiyorum.
Oğlum bak zıpla böyle yere doğru bakarak görüyorsun.
Ha şöyle mi? Ha, anladım oğlum, ben göremiyorum. Oo!
Oğlum yani pardon oğlum, öyle değil. Biraz aşağı in yukarı.
Aa, gördüm oğlum, gördüm, tamam. <laughs> Biz de zıplangıç kardeşleriz. Zıplangıç kardeşler.
Arkadaşlar sabah olmuyor.
Vallahi etrafımızı canavarlar kaplamış durumda. Ve biz popo gibi hiçbir şeyimiz yok.
Yanımda creeper var, olamaz. O geliyor geliyor, sakın bu tarafa doğru gelme.
Hadi oğlum.
Gel.
Oğlum dur, ben Creeper'ı patlatmak istiyorum. <laughs> Oğlum Creeper'ı patlatayım mı? <laughs>
Oğlum hayır.
O bir dakika kaldı. Bir dakika kaldı. Videonun bitmesine son bir dakika. Ondan sonra.
Oğlum ya bir şey oldu, söylesene. Böyle ekran düzgün oğlum, çeviremiyor.
Ne o?
Direkt çeviremiyor bu.
F8'e bas oğlum.
Heh, güzeldi.
<laughs> O benim. Oo, Creeper gel lan. Oo!
Enderman saldır saldır.
<laughs> Dur oğlum, Enderman bize dalarsa. Adam gibi.
Ben deliyim.
<laughs>
Ha, vurdum yok oldu o sırada.
Oğlum dikkat et.
Oluyor.
<laughs> Neyse arkadaşlar, biz bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Enderman de ışınlanıyor.
Ha, Enderman.